Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün nasıl bedava UC alınır videosu yapıyoruz. Nasıl bu UC alabileceksiniz bedava bir şekilde. Bu videoya geçmeden önce arkadaşlar, size yardımcı olabilirsem kanalıma abone olup videoyu da bir beğenip yorumlarda bir kalp bırakmayı da unutmayın. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Google Play Store'da ya da App Store'da bu Speedify VPN'sini yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu VPN'i yükledikten sonra uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamayı yükledikten sonra giriş yapacaksınız böyle bir şekilde. Ekran gelecek size. Ekrana girdikten sonra arkadaşlar burada bağlandı kısmı var. Bağlandı kısmına size tıklıyorsunuz. Burada size bağlandı yazmayacak. Buradan girip BAE yani Birleşik Arap Emirlikleri'ni seçiyorsunuz ve arkadaşlar bağlanıyorsunuz. Ve ondan sonra arkadaşlar oyunumuza giriş yapacağız. Orada devam edeceğiz. Döndük. Evet arkadaşlar, aşağıda küçücük bir ok var. Yani sağ altta bir tane ok var. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra ayarlar var. Ayarlara giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, mevcut ülke bölge BAE yazıyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri. Siz de orada Türkiye yazacak. Siz burada değiştir kısmına tıklayacaksınız. Değiştir yerine tıkladıktan sonra arkadaşlar burada tamam altta, yani sizde tamam gözükecek. Ülkenizi Birleşik Arap Emirlikleri yapacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bir çarpıya bastık. En altta ikinci maçlar kısmı var. Maçlar kısmına geliyoruz. Maçlar kısmına geldiğimizde Türkiye olunca bonus yarışma etkinleştirildi demiyor arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri dediğimizde açık olacak. Ne yapacağız bunda? Bunda arkadaşlar en büyük ödül mesela 1185. Burada arkadaşlar bir ödül sıralaması var. Siz bu ödül sıralamasına kaçıncı sıraya girersiniz arkadaşlar size böyle bir bonus puan veriyor. Bu bonus puanlarla da UC alabiliyorsunuz. Nasıl, ne kadar UC alacağınızı şimdi göstereceğim. Burada arkadaşlar bunları da alıyorsunuz. Arkadaşlar asla VPN ile maça girmiyorsunuz. VPN'i silebilirsiniz. VPN ile maçlara girerseniz ban yeme riskiniz var. Kesinlikle VPN'i ya silin ya da kapatın arkadaşlar. Onunla maça girin. Size bu uyarıyı da yapayım. Gireceğiniz puanlar bu kadar. Sonrasında arkadaşlar ödül al kısmı var. Ödül al kısmına gelirken açılacak. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 300 UC toplam 3000 puan. Yani 3000 puan toplarsanız 300 UC alabiliyorsunuz. Buradan da görüyorsunuz ki 1000 puana 100 UC alabiliyorsunuz. 600 UC'yi de 6000 puanla, yani her 100 UC bir 1000 puan ediyor o kadar. Diğerlerde kıyafetler, istediğiniz bir kıyafeti alabilirsiniz. Ben arkadaşlar 1000 puanım var. 1000 puanla da 100 UC'mi alacağım. Hemen sizlerle birlikte Team in Game Mail, yani oyundaki mailime 100 UC'm geldi diyor yani. Hemen buradan çıkıyorum arkadaşlar.
Bir çarpı daha bastım. Mesajlarıma aşağıda gördüğünüz gibi UC'miz gelecek. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 100 UC geldi. Çok kolay bir şekilde kasabilirsiniz ama el beceriniz varsa kesinlikle 600 UC'ye kadar da çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hesabıma da 100 UC geldi. Sizlere başarılar dilerim arkadaşlar. Kolay bir etkinlik değil, turnuva değil. Ama el beceriniz varsa bence alabileceksiniz. Tek dileğim arkadaşlar kanalıma abone olmanız ve like atmanız. Daha fazla video içinde video fikri bırakmayı unutmayın yorumlara. Çok fazla redeem kod var arkadaşlar. Redeem kodlarla da bir sürü elbise falan alabileceksiniz. Video bu kadardı. Hepinize bol şanslar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.